Mina, bana ne yapacaksın?
Kek.
Tamam, kek yap getir.
Papa ha kek da.
Patates de mi yapacaksın?
Do.
Hadi yap, yapar mısın?
Kepke. Kepke. Kepke.
Ketçapla mı yiyeceğiz?
Ana a ana ham da.
Tamam, patatesle beraber yiyeceğiz. Sadece ketçap yemeyeceğiz. Tamam.
O mu nam.
Tamam. Yap bize patates.
Baba, da, nam na, baba da, baba da, abla, abla, baba, mama, kaçi.
Kaşıkla. Tamam.
Oh, ah,
Tamam, patates de yap bana.
ah, ana, baba, da.
Tamam. Kek de istiyorum ama.
U, ah, oh, aha,
Tamam.
cha,
Çay mı? Evet, çayı unuttuk.
ah,
Çayı orada pişir. Isınsın.
baba, cha, cha,
Tamam, ısınsın. Isıt onu. Dök bardağa.
ah, oh, kaçi, abla, dada, kaçi, ada, taye, mama, mama, mama,
Ne oldu? Çatalım mı yok? Burada.
kaçi,
Kaşık mı?
atta,
Karıştır güzelce. Pişsin. Pişti mi? Tamam.
Nam, nam. Ah, abla, abla, baba, abla, abla.
Yedi.